Emre Hocam merhaba.
Hocam merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız hocam, iyi misiniz?
İyiyim. Sizler nasılsınız?
Bugün bizdeyiz. Çok teşekkürler. Bugün çok iyi gördük sizi.
Vallahi teşekkür ederim. Ben de sizi iyi gördüm.
Bugün ne inceliyoruz?
Bugün Ortur'un çıkardığı... Neydi lan bunun? Bugün yeni bir lazer kazıyıcı inceleyeceğiz. Ortur markasının ürettiği, özellikle güvenlik seçenekleriyle ön plana çıkan bir lazer kazıma makinesi. Aynı zamanda kesme de yapabiliyor. Bayağı güçlü bir makine.
Bayağı güçlü bir makine diyorsun ama gücünü nasıl anlıyoruz, nasıl ölçüyoruz?
Şimdi bu güç meselesi aslında biraz kafa karıştıran bir mesele. Mesela bu makine yirmi wattlık bir makine ama yirmi watt bunun elektriksel gücü. Bunun optik gücü de ayrı bir güç. Yani optik güç ve elektriksel güç diye iki tane birim var elimizde. İkisinin de ölçü birimi watt olduğu için kimisi optik birimini söyleyip dürüstlük yapıyor. Kimisi elektriksel güç tüketimini söyleyip biraz e, ticari hile yapıyor diyelim. Bir kafa karışıklığı yaratıyor. Özellikle optik gücüne bakmak lazım. Bu tip bilgiler de ürünün linkinde var. Linkini de açıklama kısmında paylaştım. Bu arada paylaştığım linkte iki farklı ürün var. Bir tanesi L U bir tire iki, bir tanesi L U bir tire dört. L U bir tire iki daha düşük güçlü, daha ucuz ve resim çizmek gibi daha az güç gerektiren uygulamalar için daha ideal. L U bir dört ise kesmek gibi, kazımak gibi daha fazla güç gerektiren uygulamalar için ideal. Dolayısıyla ihtiyacınıza göre bunlardan birini tercih edebilirsiniz. Bu arada daha önce videosunu çektiğim AtomStack'in roller ile de bu sistem uyumlu bir şekilde çalışıyor. İster alüminyum profilleri uzatarak, isterse roller'ı kullanarak daha uzun yüzeylere de baskı alabiliyoruz.
Hocam bayağı büyük bir cihaz gibi duruyor. Yani baktığımız gibi bu ne kadarlık bir alana yazabiliyor?
kırk bire kırk üç santimetrelik bir alana yazıyor. Bayağı da büyük, evet. Daha da artırılabiliyor. Bunun şöyle bir güzelliği var. yirmiye yirmilik alüminyum profillerden yapıldığı için daha uzun bir profil alıp üç beş metre bile bir alana basabiliriz. Yani öyle de bir güzelliği var bu markanın.
Bu lazeri alıp kullanmak isteyenler için diğer teknik özellikler neler?
Biraz önce söylediklerime ek olarak şunları söyleyebilirim. Limit switchleri var her iki eksende de. Bu da güzel bir özellik. Birçok lazer kazıyıcıda bu olmuyor. otuz iki bitlik bir işlemciye geçmişler. otuz iki bitlik işlemciye geçildiği için de bazı avantajları olmuş. Yani daha hızlı bir işlemci daha iyi güvenlik sağlıyor. Bir de üç aşamalı bir güvenlik sistemi yapmışlar. Bu güvenlik sistemi sayesinde makine çalışırken bir darbe alırsa, yani sarsılırsa lazer kazımayı ve kesmeyi durduruyor. Dolayısıyla yangın çıkması gibi ya da zemindeki malzemenin zarar görmesi gibi şeyleri engelliyor.
Evet, daha önceki videolarda denemeler yaparken alev çıkmıştı ikisinde de. Peki bunları engellemek için neler yapabiliriz?
Bu arkadaşın şöyle bir güzel özelliği daha var bunu engellemek için. Aynı noktaya belli bir süreden daha fazla lazer vermiyor. Dolayısıyla yangını engelliyor. Mesela motorun bozulduğu durumda cihaz kendisini ileri geri gidip hareket ediyor sanıyor olabilir. Ama bu arkadaş o motorun bozulduğunu da anladığı için yangın çıkarma ihtimalini bayağı düşürüyor. Ama bizim alabileceğimiz başka önlemler var. Mesela ben iki tane farklı yangın söndürme cihazı kullanıyorum. Bir tanesi küçük tüp, hemen masanın yanında duruyor. Bir tanesi de odanın diğer ucunda duruyor. Daha büyük yangınları engellemek için aynı zamanda yangın sistemi de var ofiste. Ama yine de kendi tedbirimizi kendimiz almamız lazım. Buna ek olarak bir de zemine Şöyle göstereyim. Şöyle bir kesme matı koyuyorum. Bunlar da yangına karşı oldukça dayanıklı. Onun üstüne de M D F koyuyorum. Anlayacağın bayağı önlem alıyorum. Lazer kullananlara da bu tip önlemler almasını şiddetle öneririm.
Hocam yangın söndürme cihazını bassak üzerinde peki bozuluyor mu cihaz?
Neymiş?
Yangın söndürme tüpüyle üzerinde bassak köpüğü veya işte toz yapıyor bazıları. Tozu bassak cihaz bozulur mu yoksa silsek?
Ben muhtemelen şöyle yaparım. İlk önce cihazı <laughs> alırım, sonra söndürürüm yangını diye düşünüyorum. Denemedim. Bozulma ihtimali var.
Peki toza karşı dayanıklı mı hocam? Şimdi yeni telefonlarda çok fazla görüyoruz. <laughs> Sıvı ve toza karşı dayanıklı. Çünkü şimdi lazer keserken etrafa bazen küllerini falan saçılabiliyor.
Bu kırk metreye kadar suyun altında çalışabiliyor. Yani <laughs> yağmur, çamur, kar yerken, taş filan yerken de kullanabilirsin.
Birazdan yaptığın testlerle ilgili sorular da soracağım ama öncelikle yurt dışından geliyor bu ürün. E, gümrükte, kargoda ne kadar ücret ödüyoruz? Sen de yurt dışından çok fazla alışveriş yapıyorsun. Bu süreçler nasıl işliyor anlatır mısın?
Şimdi şöyle, bu Banggood'dan geldi. Banggood'dan alırken iki seçenek var. Bir tanesi normal standart kargoyla, bir tanesi de Turkey Direct Mail diye bir kargo seçeneği var. Onu seçtiğimiz zaman gümrük vergisi ve kargo ücreti ödenmiş şekilde geliyor. Yani Türkiye'de hepsiburada nokta com'dan bir şey almışız gibi kapımıza kadar herhangi bir şey işlem ve ödeme yapmadan geliyor. Hem de hızlı kargo ile geliyor. Diğer seçeneği seçersek hem kargomuz yavaş oluyor hem de gümrüğe geliyor. Gümrüğe geldikten sonra hangi kargo firması getiriyorsa ürün bedelinin, yani kargo hariç olan bedelin yüzde yirmisini gümrük vergisi olarak bizden alıyor. Ama dediğim gibi ben Turkey Direct Mail'i seçiyorum. Hem gümrük işlemleriyle uğraşmıyorum hem de daha fazla ya da daha eksik gümrük vergisi çıkması gibi durumlarla karşılaşmamak için onu seçiyorum. Gayet pratik oluyor ve dört beş günde, bazen altı günde elimize ulaşıyor.
Bu sefer indirim kuponu verecek misin ve ne kadar geçerli?
Evet, açıklamalar kısmında indirim kuponu paylaşacağım. Video yayına girdikten sonra otuz gün kadar geçerli.
Bu lazerle hangi malzemeleri deniyoruz? Daha önce sorulan bazı malzemeler vardı. Çelik, ayna tarzı, yansıtan yüzeyler, taş.
Lazerle taş kesebilir miyiz, onu da dener misin diye yorum yapan birisi de vardı, evet hatırlıyorum.
Sen hangi malzemelerle test yaptın ve sonuçları nasıl oldu?
Daha önceki sorulan sorulardan, yani daha önceki lazer videolarının altına yapılan yorumlardan gelen iki tane şeyi denemedim. Bir tanesi çelik denemedim. Elimde çelik malzeme çok fazla yok. Çatal, bıçak, kaşık gibi şeylerin de üstüne bir şeyler çizmek istemedim. Bir de taşı denemedim. Taşı keseceğini sanmıyorum ama üzerine taşın mutlaka şey yapar, iz bırakır, resim çizebilir vesaire. Yani taşın üzerine herhangi bir şey çizebiliriz diye düşünüyorum. Denediklerimse tahta, bu tahtada balsa olan var. Birkaç farklı ahşap malzeme daha var ama ben aralarındaki farkları çok iyi bilmiyorum. M D F denedim bu sefer ek olarak. Bir de aynalı bir şey vardı. Onu da bir izleyicilerimden bir tanesi göndermişti. Ben bununla bir iş yapacağım. Dolayısıyla bu lazer bunu kesiyorsa lazeri ona göre alacağım diye bana bir malzeme göndermişti.
Onu da test ettim. Sadece şunu söyleyebilirim. Alüminyum dışındaki diğer malzemelerin performansından memnun kaldım. Alüminyumun yüzeyi çok yansıttığı için bayağı yavaşlatmama rağmen lazeri herhangi bir iz bırakmadı. Yani sanki hiçbir şey olmamış gibi devam etti ama başka bir metal yüzeye denedim. Onda çok güzel sonuç aldım. Yani burada şunu diyebilirim. Her yüzey birbirine benzeyen her yüzeyde aynı değil. Yani alüminyumda o sonucu alamazken aynı renkte, aynı tipte başka bir metalde güzel sonuç alabildim. Bu tip işlerde biraz deneme yanılma yapmak gerekiyor. Şimdi denediğimiz malzemelere hızlıca bir bakalım. Mesela iki sevdiğim arkadaşım bu hafta nişanlanıyorlar. Lazerlerle ilgili video çekeceğimi söyleyince onlar da benden hediye olarak kendi fotoğraflarını bir çerçeveye kazımamı istediler. Bu tip hediyelik eşyalar yapılıp satılabilir.
Peki hocam et kesebiliyor muyuz bununla?
Et mi? Eti pişirebilir belki yani. Lazer bayağı ısıtıyor çünkü orayı. O metali yaparken e, el değmeyecek kadar olmasa da bayağı ısınmıştı.
Bir sonraki benzer videoda deneyelim hocam bunu. Çünkü atıyorum altına elimizi falan koyduğumuz zaman nasıl bir etki bırakacak çok merak ediyorum.
E, elimizi tabii ki koymayalım. Gözümüzü de koruyalım. Ama et denenebilir. Belki ince bir eti böyle şey yapabilir mi ya? Güzel pişirse yer miyiz acaba bir videoda? Sen yersen yapalım, ben yemem.
Hocam bence kriter ben olmayayım. Ben her şeyi yediğim için ama başka bir kriter belirleyebiliriz yani.
<laughs> Ama en azından lezzetli olmuş mu olmamış mı onu söylersin.
Ben yerim.
Belki de birisi böyle bir iş kurar yani lazerde pişmiş sandviç, lazerde pişmiş burger.
Kişi, kişi, kişisel, kişi, ki,
Ki kişisel.
Kişisel.
kişi, kişi,
Kişisel.
Kişisel.
kişisel. Aynen hocam, kişiselleştirilebilir. Kişi, çok güzel söyledim tek seferde. Bir daha söyleyemeyebilirim. Aynen hocam, bu sayede kişiselleştirilebilir et de e, üretip bunu lokantalarda sunabiliriz yani.
Olabilir ya. Köftelerin üstüne böyle sevgilisinin resmini falan yaptırıp yiyen insanlar ortaya çıkabilir. Bence mantıklı. Ben beğendim bu fikri.
Ben de çok merak ediyorum. Üzerinde Emre Konca yazılı bir antrikot yemek nasip olur mu peki yani bir sonraki videoda?
Allah, porsiyonu beş yüz altı yüz lira falan olur bence öyle bir şey olursa.
Tamam hocam, o zaman bekliyoruz, bir sonraki videoda artık et yiyeceğiz.
Sen <laughs> yiyeceksen yaparız.
Peki başka iş fikirlerinde lazeri nasıl kullanabiliyoruz? Hediyelik eşyalar yapabiliyoruz. Hani bunun örnekleri nelerdir?
Valla genellikle hediyelik eşya yapanlar kullanıyor. Bir de kesip e, o malzemeyi üretimde kullananlar var. Mesela bizim şu Kapadokya G S M Shield'ların altında Eva sünger denilen bir malzeme var. Oraya tam otursun diye belli ölçülerde kesip ben de kullanıyorum. Üretimimi kolaylaştırıyor. Hemen kendi ofisimde üretip kutularımı kargolayabiliyorum. Hatta kutu yapanlar var bununla. Normal kartonu alıyorlar. E, istedikleri ölçülerde kutuyu kesiyorlar. Dolayısıyla yani hem üretimde kullanılabiliyor hem de hediyelik eşya üretenler bunu oldukça kullanıyor. Mesela şu derinin üzerine kazıdığımız kuş var ya, efsane güzel çıktı. Derinin üzerinde çok iyi bir performans veriyor.
Markalama da yapılabiliyor.
Aynen, markalama da yapılabiliyor. Hatta şey yapanlar var ya Çin'de standart kutu üretiyorlar mesela Powerbank. İşte Emre Powerbank yazıyor birisi lazerle, birisi Macit Powerbank yazıyor. Powerbank değil ya, Powerbank yazıyor.
Kimisi Elif Powerbank yazıyor. Üç farklı markaymış gibi satıyor. Bunlar, bu tip şeyleri hep lazerlerle yapıyorlar genellikle.
Yani hem üretimde hem markalamada gayet işe yarayan bir ürün.
Aynen.
Peki benim aklıma takılan bir şey var. Kullandığın malzemelerin hepsi farklı.
Hı hı.
Hangisine ne kadar güç vereceğini, ne kadar süre işleyeceğini nasıl hesaplıyorsun?
Şimdi orada şey var. E, bu lazerde ilk etapta kullandığımız bazı yazılımlar var. Onlardan bahsedeyim. İki tane yaygın yazılım var. Bir tanesi Laser G R L B.
Tamam, ben onu eklerim.
Diğeri de Lightburn. Lightburn ücretli ama otuz gün deneme süreci var. Bunun arayüzü falan daha iyi. Diğeri ücretsiz, açık kaynak bir yazılım. Biraz daha arayüzü dandik ama ikisi de gayet güzel bir şekilde iş görüyor. Bu yazılımlarla bizim yapabildiğimiz temel ayarlar şunlar. Lazerin gücünü ayarlamak, yani sıfır ile yüz arasında yüzde yüz mü vereceğiz, yüzde on mu vereceğiz, bunu ayarlayabiliyoruz. Bir tanesi de yakma süresini ayarlamak. Yani bir milimetreyi kaç milisaniyede gidecek bu. Daha uzun kalırsa daha derinlere inebiliyor, daha fazla yakabiliyor. Ama bu şu anlama gelmiyor. Mesela testlerin birinde onu yaptım. Çok güçlü lazer verdim ve yavaş yavaş gitti. Alev aldı, ahşabı böyle yaktı, simsiyah yaptı. Eğer öyle olsun istemiyorsak hızlı gidecek, yüksek, daha düşük güçte gidecek. Hızlı gidecek ama tekrar sayısı fazla, fazla olacak. Yani dolayısıyla tekrar sayısı, lazer gücü ve lazerin yakma süresini ayarlayabiliyoruz. Bunları ayarlamadan önce web sitesinde paylaşılan, hatta şuraya fotoğrafını da koyarsın sen, bir çizelge var. Şöyle bir ahşabı yapacaksan, şu kadar milimetre keseceksen şu değerleri dene diye. Onu denedik, sonuç alamadık. Biraz lazerin gücünü artırabiliriz, azaltabiliriz. Birkaç denemeden sonra artık ayarlarımızdan emin olabiliyoruz.
otuz iki bit mikro denetleyici olduğundan bahsetmiştim. Bunun makinenin performansına etkisi ne?
Genellikle lazer ve C N C gibi cihazlarda, ucuz olan cihazlardan bahsediyorum, sekiz bitlik mikro denetleyici kullanıyorlar, Arduino tabanlı. Bunların iletişim hızı biraz yavaş kaldığı için sürekli çünkü şey gönderiyor. İşte şu koordinata git, lazer gücünü bu kadar ver, ondan sonra buraya git gibi sürekli komut gönderiyor. Bilgisayarla çok hızlı haberleşmeleri gerekiyor. Bu haberleşme yavaşlarsa piksel atlayabiliyor ya da yana kayabiliyor. Daha önceki videolarımızdan bir tanesinde dikkat edersen şey vardı, böyle yana doğru kayan bir resim olmuştu. Gerçi o yazılımın hatasıydı. Mikro denetleyicinin hatası değildi ama ona benzer hatalar yaşayabiliyoruz. otuz iki bitlik mikro denetleyici bu tip hataları bayağı azaltıyor. Ben yaptığım testlerde otuza yakın test yaptım bu videoyu çekmek için. Hiçbir problem yaşamadım.
Peki bunun kafasını söküp C N C modülünü taksak kazıma yapabiliyor muyuz?
Yani spindle motoru takarsak kazıma yapabiliriz ama C N C'ler çok daha sağlam böyle. Spindle hem çok titreşimli dönüyor hem de e, yüzeyi kazırken de bir basınç ve kuvvet uyguladığı için sanırım çok iyi olmayabilir. Çünkü bunun gövdesi daha basit oluyor lazerlerin. Fiyatları da o yüzden C N C'lere göre ucuz. Ama şunu yapmak daha mantıklı. Bunun lazerini söküp C N C'ye takarsak, yani C N C'nin spindle'ını söküp takarsak çok güzel e, sonuçlar alabiliriz.
Peki hocam, diyelim biz bunu çalıştırdık üç dört saat.
Hı hı.
Gerçi üç dört saat ne yazabiliriz? Çok bir...
Yo, çok detaylı yazarsak üç dört saat sürebiliyor. Yani büyük bir şeye böyle mesela her bir milimetrede on tane lazer noktası olsun, pikselleri artsın dersek sürer.
Öyle mi? Çok iyi. Mesela biz bunu üç dört saat çalıştırdık. Cihazda ısınma problemi gibi bir problem ortaya çıkıyor mu?
Valla anakartı da ısınmadı benim yaptığım testlerde. Gerçi ben maksimum yarım saatlik baskılar aldım bu sefer. Hem anakartı ısınmadı, motorları da ısınmadı. Lazerin soğutmasını da şöyle beğendim. Yani o da güzel soğutuyor. E, lazer ısınmadığı zaman ya da az çalıştığı zaman fanı kapatıyor. Daha doğrusu az çalıştığı zaman değil, çalışmadığı zaman fanı kapatıyor. Daha önce kullandığım lazerlerin hepsinde gücü verir vermez ses çıkarmaya başlıyordu. Bu sadece lazeri kullanırken çıkarıyor. O da otuz, otuz iki bitlik mikro denetleyiciye geçince herhalde pin sayıları falan da biraz arttı. Dolayısıyla böyle e, end switch'miş, e, lazerin sıcaklığını ölçüp ona göre açma gibi özellikler eklenmiş.
Emre Konca videosunun ilk gösterimini izliyor. Evet arkadaşlar, videolarınızı böyle izliyor.
Tam da reklama denk geldik ya.
İnsanları böyle mi engelliyorsun abi?
Ya on beş dakikalık videoda on saniye reklam, o kadar da olsun. Başka türlü nasıl yeni kameralar alacağız? Yeni nasıl mikrofonlar alacağız?
Abi insanlar sırf reklam için video çekiyor yani. beş altı dakikalık videonun dört beş dakikası şey oluyor.
Ya tabii onların yanında on saniyenin çok lafı olmaz herhalde.
Reklam oluyor.
Bir de tam reklam gibi değil, böyle hatırlatma gibi mesela. Yeni bir şey var mesela, etkinlik var P C B Way'in. Onu hatırlatmış oluyor. Tam derken P C B Way reklamına mı girsek burada?
Hocam ürün şimdi çok büyük durmuyor aslında.
Hı hı.
Ama hobi amaçlı da kullanılabilir yani. Evde normal kullanıcılar da alıp kullanabilir evlerinde.
Hı hı.
Bunu istediğimiz zaman söküp dolaba koyup tekrar, e, çıkarsak, tekrar kursak ne kadar zamanımız alır?
Valla tamamen sıfırdan kurmak beş dakika falan vaktimi almadı. Birkaç tane vidayı sıkınca kuruluyor zaten ama sökmeyi çok tavsiye etmem. Onun yerine böyle dik koymak için bir aparat yapılabilir. Mesela bununla bir tahta kesilip tam bunun sığacağı böyle dik koyma aparatı bence yapmak daha mantıklı. Sök tak sök tak çok problem olacak şeyler değil. Standart yirmiye yirmi alüminyum profil ama ben olsam sökmem. Yer yoksa da dediğim gibi dik koyarım. Hatta şeye asılabilir ya, bu duvara asılmaz mı? Şöyle. Çok ağır değil zaten.
Asılır gibi duruyor hocam.
Şöyle assak, şöyle.
Dekoratif amaçlı mı yoksa?
Dekoratif. İçine de şey koyarız bir tane böyle.
Peki
Senin resmini koyarız buraya. Ofise asalım mı şöyle?
Benim resmim konusunda çok şey değil, emin değilim ama ofise asılabilir, evet.
Şöyle. Bak şu ben yerine senin olduğunu düşün şöyle.
Deneyebiliriz. Hocam siz gayet yakıştınız bu arada ya.
Şöyle.
Altta Udemy tişörtü falan da gayet güzel olmuş. Var mıdır özel bir anlamı Udemy tişörtün? Yeni eğitim videosu mu geliyor yoksa?
Y- Yeni eğitim videosu gelmiyor. Eskisinin hediyesi olarak Udemy göndermişti. Ben bunu tekrar koyayım. Kırmadan. Şöyle kayayım.
Onu böylece duvara assak, duvara yazabiliyor muyuz?
Bu nasıl oluyor? Evet. Yazar.
Motorlara kadar taşır mı? Yukarı yukarı.
Taşır. O motorlar bayağı güçlü motorlar.
O zaman biz asalım, kendi tablosunu kendi çizsin duvara.
Hatta var ya bak aklıma bir şey geldi. Biz bunu şöyle bir duvarı dörde bölelim mesela. Bir yere yazsın. Sonra onu alalım, yana koyalım. Onu da yazsın, onu da koyalım. Daha da büyük bir alana yazabiliriz böylece. Şeyini de uzatmadan. Vallahi mantıklı. Ben sevdim bu işi.
Bunun için hangi duvarı feda edeceksiniz peki? <laughs> Şimdi bir
Şu an <laughs> bir şeye asılı olmayan bir tane duvar var. Onu da projeksiyonda kullanıyoruz. Onu feda etmeyelim. Ya da edelim, sen boyarsın olmazsa.
senden bahsediyor Elif.
Yok yok.
Ben arkaya doğru kaçıyorum.
Senden bahsediyor diyen. Sen soldaki.
<laughs> Bu kaçıncı lazer oldu incelediğimiz?
Vallahi sanırım beş altı oldu herhalde ya. Şimdi bir Neje'nin küçük bir lazeri vardı. O minicik bir şeydi. Çok güçlü bir şey değildi. beş yüz miliwattı sanırım ya da bir watt mıydı? Öyle bir şeydi. Ondan sonra ne yaptık biz? Lazer modülü incelemiştik bir tane. yirmi otuz, otuz watt'tı o. Daha sonrasında bir tane Winelux'un güzel bir şeyi vardı. üç watt'lıktı ama çok portatifti böyle. Wi-Fi'den falan bağlanıp hemen bir şeyler yapabiliyorduk. Onu çok beğenmiştim. Yani tasarım olarak. Bu arada onların da linkini bırakalım aşağıya. Onları da incelemek isteyenler baksın videolarına. Sonra Neje'nin neje Master S iki miydi? neje Master iki miydi? Öyle bir şeyini incelemiştik. yirmi watt'tı sanırım o da. on beş de olabilir. O da bayağı güzeldi. Pratikte hem Wi-Fi üzerinden falan kontrol ediliyordu. Daha sonra AtomStack Pro A beşi inceledik. O gerçekten çok efsaneydi. Yani gücü inanılmaz bir kere yani. O, şunu söyleyebilirim. Bundan bir tık daha güçlü diyebilirim. Boyutları aslında bununla aynı ama bunun mesela otuz iki bit işlemci olması, işte bu yangına karşı vesaire bir takım güvenlik önlemlerinin olması, end switchlerinin olması, e, ve profilinin uzatılabilir olması gibi şeyleri bir tık daha hoşuma gitti. Mesela kablolaması da daha güzel bunun. Şu kablo kanalları falan güzel. Öbüründe kabloları falan, e, kelepçeyle bir yerlere sabitlemek gerekiyordu. Aralara falan karışıyordu. Ama dediğim gibi bunun da bir eksik yanı AtomStack A beşe göre gücü bir tık daha düşük. O kırk watt'tı, bu yirmi watt. Yani bir tık derken bu benim yani kırk ve yirmiye çok inandığım için değil. Yani iki kat daha düşük demek istemiyorum. Çünkü bunlar biraz daha göreceli kavramlar. Tam net değerler değiller.
Diğer cihaz zaten biraz daha böyle sanayi tipi gibi duruyordu dışarıdan bakınca kozmetik olarak ama bu cihaz biraz daha ev tipi gibi duruyor.
Hı hı.
Ee, yani asıl kullanım amacı ona göre mi üretilmiş sizce hocam, yoksa e, biraz daha dışarıdan bakınca kozmetik olarak öyle durduğu için mi?
Bence duruşları farklı. Yani profilleri farklı. Onun dışında o sanayi için, bu ev için falan diyemeyiz. İkisi de orta segment zaten. Hani sanayi tipi değil ikisi de. Ama böyle çok oyuncak gibi, hobi gibi de değil. Hobiciler de kullanabilir bunu. Dediğim gibi üretimde de kullanılabilir. Biz zaten burada bildiğiniz gibi kullanıyoruz zaten.
Bu ürünleri sattığımız platformlar var. Onların da linklerini aşağıya ekleyelim mi?
Onu hatırlattığında iyi oldu. Bazı ürünleri inceliyoruz ve kullanmıyoruz. Yani ihtiyacımız olmuyor. Sırf incelemek için, video çekmek için O ürünleri ediniyoruz. Onları da daha uygun fiyata Letgo'dan satıyoruz. Böyle cihazlara ihtiyacı olanlar varsa incelediğimiz cihazlardan aşağıda da Letgo profilimi paylaşayım. Kutusu bütün içerikleriyle beraber kurulmuş, hazır test edilmiş cihazlarımız birkaç tane var.
Hocam teşekkür ederiz. Benim soracaklarım bu kadardı.
Benim soracaklarım da bu kadar hocam. Şimdi videoyu atlayarak izleyenler falan için bir çok kısa toparlayabilir misiniz? Bugün neler söyledik?
Evet, e, toparlayalım. Öncelikle cihazın kurulumu aşırı basit. Daha önce kurduğum bütün lazer yazıcılardan daha basit ve profili dediğim gibi uzatılabiliyor. Uzatılabilir olması da gayet iyi çünkü bir kapı boyutundaki bir şeyin üzerine de kasıma, kesme gibi şeyler yapılabiliyor. Ayrıca hem sabit fokuslu hem de ayarlanabilir fokuslu olması çok güzel. Fokusu ayarlamak için böyle bir tane metal göndermişler. Onu koyup ayarlıyoruz ama istersek ince ayarları da kendi elimizle yapabiliyoruz. Hem yanında koruyucu gözlük göndermişler hem koruyucu bir cam koymuşlar. Gözlük olmadan da oraya baktığımız zaman gözümüz zarar görmüyor ama yine de buna dikkat etmek lazım. Gözlük takmak tabii ki lazım. Bunun yanında o lazer kafasını aşağı indirip kaldırma kısmı bugüne kadar kullandığım lazerler arasında en kolay olanıydı. Yandaki vidayı çok azıcık elimle gevşetip lazeri indirip kaldırıp odak ayarını çok kolaylıkla yapabiliyorum. Buna ek olarak işlemcisinin hızlı olması ve ek güvenlik önlemleriyle de benim gözüme girmeyi başardı bu cihaz. Daha önce videosunu çektiğim diğer lazerlerle kıyasladığımda sadece AtomStack A beş Pro'dan gücü daha düşük. Onun dışındaki bütün özellikleri çok daha iyi. Benim söyleyeceklerim de bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.